Gel bakalım gel.
Gelelim bakalım.
Çavuşla konuşurken dikkatli ol.
Pek de umurumda değil kimle konuştuğumu anlarsın ya.
Cümlelerini seçerek konuş.
Hepiniz birsiniz. Kimin ne olduğunu senden daha iyi biliyorum stajyer memur.
Öttüğün zaman böyle konuşabilecek misin merak ediyorum.
Öterim ama emin ol sizi de öttürürler. Anlayabiliyorsundur umarım ben.
Göreceğiz, göreceğiz. Sen de öyle diyenlerden biriydin.
Görelim bakalım. Biri miydim?
<laughs> Gel gel.
Bir tane çavuşunuzun selamı var. Hangi odaya gireceğiz?
Tekrar uyarıyorum. Çavuşun yanında dikkatli konuş, cümlelerini seçerek konuş, tamam mı?
Yok.
Aferin. Gir içeri.
Otur şunu şuraya.
Ayakta konuşmak istiyorum. Yoksa hiçbir boktan bahsetmeyeceğim.
Otur otur hadi.
Çok net. Benden bilgi almak istiyorsanız benim istediğimi yaparsınız bence. Değil mi çavuş?
Paşa keyfin bilir. Verirsin, rahat kurtulursun. Vermezsin, sabaha kadar yağlı çubuğu yersin. Orana burana.
<laughs> Çok iyi ya. Alı çubuk. Ne yapacak orada? Bir emote verecek de.
Evet.
Belli olmuyor ne yapacak.
Malları kimden aldın? Nereden aldın? Hızlı ol. Bir sürü operasyonum var.
Bir sürü operasyonum var demek.
Aradan seni çıkarmam lazım. Senden daha önemlileri var.
Blackjack gibi mi? <laughs>
Düzgün konuş lan. Hadi anlat adama ne biliyorsan.
Sakin ol Serdar.
O başka bir konu ha. Çavuş. Ne dersin? Ya da bunu konuşmalı mıyız?
Sen bana istediğin bilgiyi ver. Senin operasyondan sonra ben halledeceğim. Gerekli güvenliğini falan her şeyini halledeceğim.
Buna inanayım mı? En son bunu söylediğinizde vuruldum ben. Hala izi omzumda.
Bu zamana kadar kimseye ihanet etmedim. Sana da etmem.
Ulan bir konuş artık.
Ay bana etti ne zaman? Sizin bir tane kıdem çavuşunuz var. Neyse neyse. Bu neresiydi orası ya? Şey var.
Lan yutma cümlelerini, söyle ne biliyorsan.
Unuttum ya.
Nerede? Nerede?
Söyleyeceğim dur unuttum.
Hangi şehirde?
San Fierro'da köprünün yanında.
Los Santos mu? San Fierro mu?
San Fierro.
Serdar aşağıda ekipler hazır. Bunu al nezarete at. Gidelim.
Beni nezarete atıyorsun ha.
Bakalım doğruysa. Bunu al bakalım doğruysa.
Tamamdır çavuş.
Operasyondan sonra ben buna konuşacağım.
Tamamdır çavuş.
Doğrusunu söylemedim ki, hiç bu kadar sorgulamadan iş yapılır mı? Sırıtıyorum görmüyor musun?
Doğrusunu söylemediysen demek doğruyu söylemedin.
Neyse, Las Venturas gişelerinin ilerisinde.
Senin gel bakalım ben. Gel senin özel.
Ben de geleyim. Ben de görmek istiyorum neler yapacağınızı. Ben kendim yürümek istiyorum.
Serdar aşağı araca geç.
Çavuş kendim yürümek istiyorum.
Hadi oğlum açın. Ne yapacak lan, adam aldı. Bakalım ne yapacak abi. Aşağı araca geç, adamı getireceğim dedi. Araca geçelim abi biz. Çavuş var ya, onu fena tokatlayacak şimdi aşağıda, ben size söyleyeyim ya. Bence fena tokatlar.
Yok yok. Çavuş götürmek istiyormuş. Yalan bilgi verdiysen beni orada dövecekmiş. Bakalım. Yalan bilgimi vermişim, doğru bilgimi. Kemerimi bağlar mısın çavuş?
Serdar bin.
Çavuşum ne yapacağız bu pisliği?
Bilgi doğru. Ama ilk verdiğim yanlış, ikinci verdiğim doğru.
Birazdan teyit edeceğiz onu. Gidene kadar susma özgürlüğüne sahipsin.
Neden? Doğru bilgiyi verdim. Bence konuşabilirim.
Sesini kes.
Ne yapacağız? Hiçbirini bilmiyorum. Bakacağız rolün gidişatına göre artık. Adamı da aldık. Bu arada ben de giriş yapmayı unuttum arkadaşlar. Siz de onu artık bir şey yapın. Genel olarak
Bak ileride sağda malikane var bir tane. Bence oraya çok yaklaşmayın bu arabayla. Bak biraz daha ilerlerseniz görürsünüz. Şu an göremiyorsunuz.
Biraz daha, biraz daha gidelim.
Bu mekan mı? Bu mekan mı?
Dur bir.
Hı hı. İçeri bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben de buradan gidebilirim bence artık neredeyse. Doğru bilgiyi verdim sonuçta. Doğru olduğunu düşünüyorsanız abi.
Dur. Ekip gelecek Serdar. Direkt tek girmeyelim. Bin araca.
Tamam.
Ben girebilir miyim artık? Burada bırakabilirsiniz. Yapma ben.
Ulan ne yapacağız, adamı da buraya getirdik.
Gel bakayım sen şöyle. <clears throat> Yürü ya. Gel. Geç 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 geç.
Çavuş hata yapıyorsun.
Oğlum ne yapacaksın? Tekme mi atacaksın adamın götüne?
Buradan kurtulduğumda görüşeceğiz çavuş.
Lan bir boş lafları kes.
Varsın.
Burada şu an A'da Paşa'da biziz. Siktir git. <laughs> Adam aşağı uçtu. Ananı satayım.
Gel. Yardımcı ekip geldi.
Konuştuğumuz gibi Emir Keskin'i vurmasınlar. Oğlum arabalara bak. Oo baylar, hedefimiz Emir Keskin, onu yaralamayın falan dediler. Vallahi ben görürsem kafasına sıkarım. Lavuğu da hiç sevmiyorum zaten. Hadi yapalım şunu. Dan gidin siz, biz arkanızdayız dedi. Tamamdır çavuşum dedi onlar da. Hadi bakalım. Hızlı bir şekilde mekanı kuşatacağız babacığım. Hadi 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 hadi. Ya baba anim panel hemen bir değiştirelim, ölmeyelim değil mi?
Baylar herkes ateş izni bulunmakta. Sadece Emir Keskin'i yaralamayın.
Olumlu.
Sorgulayın.
Sorgulayın.
Hepsini öldürmeye çalışmayın.
Hepsini öldürmeye çalışmayın.
Yaralayıp bırakın.
Yaralayıp bırakın.
Tamam, herkes yaralayıp bırakıyormuşuz. Hadi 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 oğlum içeri lan.
Queen'i getir.
Hemen.
Git Queen'i getir. İple çekip kapıyı kıracağız. Adamlar büyük ihtimalle evdeler şu an.
Dikkatli olmalıyız. Kin adamlar değiller.
Araçları burada. Şimdi Queen'le kıralım kapıyı da.
Yürü çavuşum.
Hadi bakayım nasıl kıracağız lan kapıyı? Tabii rol olarak kırarlar büyük ihtimalle ama. O ne lan?
Geldiler geldiler.
Geldiler.
Aa, direkt gelmiş.
Ne istiyorsunuz? Çabuk söyleyin.
Kapıyı aç, kapıyı aç.
Kapıyı açmamı mı bekliyorsun? Açarım bak. <laughs> Kolaysa gir bakalım.
Kapıyı açmazsan içeri saldıracağız.
Girmeyi dene. Söyleyin.
İçeri giriş sağlayacağız.
Kim öttü?
Kapıyı aç.
Kim öttü? Söyleyin kim öttü?
Kimin öttüğünü ne yapacaksın?
Onu merak ediyorum.
Kapıyı aç. Zorluk çıkarma yoksa canın tehlikeye girebilir.
Ah, benim canım tehlikeye mi girecek? Arkamda kaç tane korumam var. <laughs> Ama sizin canınız tehlikede şu an. Etrafta sniper olabilir. Dikkat edin bence memur bey. Etrafınıza bir gözle dolaşan edin yani. Tavsiye ediyorum.
Sen de kafanın üstündeki lazere dikkat et.
Neyse. Peki, peki, peki komik şey seni.
Ne çok konuşuyorlar la bunlar.
Tamam açmıyorlar. Kırayım ben kapıyı.
Bağladı bağladı baba. Hadi çek çavuşum, çek çek çek. Çok veren candan az veren daldaşak. Hadi çek çavuş ya, hadi çek artık. Oo. Ateş gel.
Arkadaşlar kırılacak gate. Açtığım gibi giriyor.
Amına koyayım, beni niye hemen vurdunuz? Salak herifler. Amına koyayım, vuruldum. Ah! Kaçıyor, kaçıyor. Ah. Al front. Tamam. Kaçıyor. Ulan vurulduk amına koyayım. Mekana girmeden önce vurulduk. Onlarda da biri baygın. Öyle ufak bir çatışma var orada. Çatışma seslerini ben duyuyorum abi. Allah dehşet oldu ortalık. Dehşet dehşet. Ey maşallah. Ah. 34-70. <laughs> Baba ne oldu orada, ne oldu bilmiyorum abi. Bunlar daha ne çatışıyor bir de. Ulan adam firar etti, daha ne çatışıyorsunuz? Gençler bu videoluk böyle olsun. Buradan sonra bizim yol gözüktü abi. Hastaneye falan gideriz. Beyler bu bölümlük böyle olsun. Şimdi sargı margı muhabbet döndü. İşte görüyorsunuz helikopter helikopter geldi. Adamları aldık gönderdik. Gelecek videolarda ne olacağını detaylı olarak bakacağız. Ben de ufak bir yer alayım. Birazdan hastaneye kaldıracaklar beni de. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.